Bayramınız kutlu olsun. Kardeşler, dostlar, yarenler, bayramınız kutlu olsun. Ömrü bugüne erenler, bayramınız kutlu olsun. Kullara sevgiyle Rahman, bedel verdi koçu kurban. Fakire ver, şükürle an, kurbanınız kutlu olsun. Gönlümüz sevgiyle dolsun, küslükler geride kalsın, birlik gelsin, huzur gelsin, bayramınız kutlu olsun. Kalksın aradan uçurum, Edirne, Van, Kars, Erzurum, tam 73 il diyorum, bayramınız kutlu olsun. Şimdi 81 il oldu. Gözlerinde kanlı yaşlar, gönlü yanan, gönlü yaralı soydaşlar, bayrağa hasret kardeşler, bayramınız kutlu olsun. Şefkati sever vatanı, sonra da bütün insanı, vatanına kurban canı, kurbanınız kutlu olsun. Evet, yanı başımızda yangın var. Biz yiyip içip gerinme peşindeyiz. Daha fazla kazanma peşindeyiz. Tabii ki kazanacağız. Ama içinde bulunduğumuz cihanın kendimizden zübdetül alemden başlayıp bütün alemi düşünmek zorundayız. Yanı başımızda din kardeşlerimiz gavur çizmesinde ezilirken, camilerimizde canımıza kıyılırken bizlerin hiç derdi olmuyor. Hiç ağlamayalım, yağmur yağmadı bilmem ne diye. Suç bizde. Ezanları kurşunlarken gavurlar, vay gözlerim, uyku size sığdı mı? Kanım döküp etim yerken gavurlar, vay gözlerim, uyku size sığdı mı? Kafir susmamızdan yüreklenirken, acılar kardeşte firaklanırken, ecdat mezarları küreklenirken, vay gözlerim, uyku size sığdı mı? Aç gezenim de çok, açık kalan da, onlar mazlum, malı, canı talanda. Ey Müslüman, imtihan var yalanda. Vay gözlerim, uyku size sığdı mı? Her saniye ölüm sana gelirken, vakti gelen birer birer ölürken, hesap günü mutlak bunu bilirken, vay gözlerim, uyku size sığdı mı?
Rızayı Hak için koşacak yerde, yanacak, yanacak, pişecek yerde, şefkati yürekten coşacak yerde. Vay gözlerim, uyku size sığdı mı?